Çok severim, çok severim. Öyle bir video var ya.
Bu arada
Muskar arıyor abi. Tek Anadolu'nun Yeşil Robot.
şu beyefendi. Yeşil robot işte bu. Hangi beden abi? <laughs> Bak Google deyince oradan buraya nasıl döndü? <laughs> Şöyle gibi.
Arkadaşlar merhaba. Bunlar bana gelen hediyeler, PR kutuları, artık yeni yıl hediyeleri daha da gelmeye devam ediyor. Çok teşekkür ederim gönderen marka. <laughs> Niye gülüyorsun abi?
Ne kadar çok var abi. <laughs> Maşallah.
Ama senin bu gülmenin altında başka bir şey yatıyor. Çünkü Samet çökecek ama Samet'e yedirmeyeceğiz. Çünkü bu kadar malı bir kişi yememeli.
O nedenle ben varım.
Buse var. Buse ile birlikteyiz arkadaşlar. Buse ile birlikte.
Evet.
O Instagram hesabı da acayip popüler.
<laughs>
Şimdi hızlı bir şekilde açalım. Abi acayip çok ürün var. Bunlar size hediye olacak. Videonun açıklama kısmında bu işi nasıl yapacağımızı anlatacağım. Sizden ricamız kanalımıza abone olun. Bu videoyu beğenin ve lütfen yorumunuzu yazın arkadaşlar. Hızlı.
Hızlı abi.
Tamam, PlayStation.
PlayStation çok severiz.
Çok severim. Çok severim. Öyle bir video var ya.
Bu arada Slim modeli çıktı. ShiftDelete.net YouTube kanalında Tolga Cem Küçük Yılmaz inceledi. Onu da araya bir sıkıştıralım abi.
Ya abi bırak şu reklamları.
Abi teknolojiyi seviyoruz, ne yapalım?
PlayStation ne alaka ya?
Aa, Örümcek Adam.
Allah Allah. O nerede kız? Aa, şapka.
Çok iyi bence.
Şapka. Sen bere takar.
Hiç yakışmaz bana.
Bere hiç istemezsin.
Hiç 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 sevmem. Yok.
Bizde birisi var diyor kim? Arkadaşlar şöyle bir Spider-Man orijinal.
Çok güzel bu arada. Yani takipçiler
Bu size gidecek.
Defter var.
için çok güzel arkadaşlar.
Defter var. Bu da size gidecek. Bunlar olduğu gibi PlayStation Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz.
O da güzel.
İyi ki varlar. Muskar arıyor abi.
Hemen abi açalım.
Telefon yok. Efendim Mustafa abi.
Abi aradım seni, ulaşamadım. Çekim yapacaktım.
Abi çekim yapacaktık. Abi ben seni çıkışta arayacağım. Abi ben sana kendimi affettireceğim.
Tamam.
Bu videoyu da yayınlayacağım abi.
Abi sen bizim abimizsin de araba gelmişti.
Tamam.
Neyse sen yayınını yap.
Tamam.
Herkese iyi seyirler diliyorum abi.
Tamam. Sağ ol abi.
Sadece Musa.
Eyvallah. Sağ ol abi. Eyvallah abi. Abi Muskar'da 1000 beygir araba var. Onu çekecektik ve yetişmedi. Muskar bize ne cevap verecek bilmiyorum.
Çekeriz.
Devam ediyoruz abi. Bu ne? Hızlı hızlı bu kutulardan kurtulalım. Pano Efekt göndermiş bir reklam ajansı.
Evet.
Bunu çikolataları şurada ofise gömeriz.
Çikolata burada var.
Şu albenili var burada abi. Şunu bir açalım mı?
Açalım. Bunu kim?
Çikolatadır herhalde.
Aynen. Acaba <laughs> al
Şuradan açılıyor.
Sana Ülker yollamış bence abi.
Şöyle.
getir göndermiş abi.
Aa.
Ülker'in efsane markanın Al Beni yapay zeka ile birlikte yapay zeka, yepyeni ambalajlar tasarladı. Bu mu abi?
Ha, bunu yapay zeka tasarlamış.
Ha, iyi.
Güzel.
Sağ olsunlar. Ülker Çikolata Pazarlama ekibi göndermiş arkadaşlar. Uluslararası Ticaret Dergisi bir dergi göndermiş. Sakarya Üniversitesi. Teşekkür ediyoruz. Değerli paydaşımız diye devam ediyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Burada ne var? Az Karbon. Aa, ya ben bunu web sitesini çektim. Az Karbon çok güzel bir web sitesi. Yenilenebilir enerji ile alakalı. Power Station Ama ışığı da var. Yani hoparlör de aynı zamanda ve güneş enerjisiyle şarj oluyor.
Kaç bin miliamper abi?
Bakayım abi, bilmiyorum. <laughs> Vallahi buna ben çok sahip olmak isterdim.
Güzelmiş.
Ama buna siz sahip olacaksınız. Buna sahip olmak için futureflow.life YouTube kanalına abone olun. Çünkü tam bu konuyla alakalı inanılmaz bir kanal.
Evet.
Size hediye arkadaşlar.
Abi bunu açalım.
Açalım. Abi böyle bir insanlıktan çıkayım mı?
Çık.
Oğlum ne yaptık?
Abi keşke çıkmasaydık falan diyormuş.
Çıkmasaydık ama. Ulan şöyle açılıyormuş.
<laughs> Yok bir şey yok.
Arkadaşlar notu okuyayım.
Çok güzel kitaplar var.
Bu not Timaş'tan gelmiş. Yazın kendimize ayıracak daha çok vakit, kitap okumak için daha çok gün ışığı var demişler.
Aa.
İki kitap.
Ve indirim kodu da var.
Çok güzel.
Onu görmediniz. Bakın en altta
Vallahi mı? 350 TL %30 indirim size hediye arkadaşlar bu. İlk kullanan alsın.
Ne? Dedektifle ilgili çok güzel kitaplar var.
Abi çok iyi bir hediye gelmiş. Bunu YouTube arka planda kullanırız.
Kitapları da verelim abi. Çok güzel.
Kitapları önce okuyalım, ondan sonra verelim. Geleceğin Suçları.
Şurada dünyayı değiştiren gizli anlaşmalar var.
Ne diyorsun abi?
Senin yaptığın o geçen anlaşmayı yazmışlar orada. <laughs>
Sarı Balonun Yolculuğu var. Bunları yine size hediye edeceğiz.
Bir de şöyle piknik çantası var küçük. Onu da verelim.
Aynen bunu yere atıyorum abi. İlk buluşma bebek diye bir şey gelmiş. Kim göndermiş?
Aa, severiz çantaları.
Sevgili Hakkı, Endeksa evinizin yaşadığı yerin kıymetini bilmeniz için Türkiye'nin ilk ve tek yapay zeka destekli gayrimenkul değerleme platformuymuş. İnanmıyorum abi.
Çok şaşırdım şu anda.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz kendilerine. Ne Oha, çok güzel bir çanta.
Ama çok güzel bir çanta var içerisinde.
Hakkı'nın H'si.
Aa gerçek. Aa çok iyi abi.
Güneş var, inanılmaz ve dolu ağzına kadar ama para yok.
Abi şunlar hep benim hayalimi çaldı biliyor musun? O, mesela ayakkabıda da oluyor ya böyle <laughs> dolu falan.
Ne ya? Ne yapalım, bunu hediye edelim abi.
Bence de ismi H olan biri veya sevgilisinin ismi H olan.
Bende bu kadar para yok arkadaşlar. O nedenle size hediye.
çok güzel bir çikolata.
Çikolata bu ofise.
Barış Bey'den geldi. Martı.
Şunu açalım mı Hakkı abi?
Bir dakika, kimin gönderdiğini söyleyeceğiz. Martı'nın CMO'su yani pazarlama yöneticisi Barış Erdoğan göndermiş. Martı mı taksi mi abi?
Martı tabii ki.
Martı mı taksi mi?
Taksi. <laughs>
Şöyle taksi ama kim haklı?
Kim haklı?
Evet bence Martı haklı çünkü taksicilerin
Martı. Martı.
Abi bu kutuyu sana gösterirsem büyük ihtimal şok olabilirsin abi.
ne? Aa, Intel işlemci olmasın abi içinde.
Abi olabilir.
Oğlum yalnız eğer içinden var ya işlemci çıkarsa abi var ya rezalet çıkarırım bak.
Geçen sefer de böyle oldu bu arada. <laughs> İşlemci var. <laughs> i9 bir dakika.
Abi bir şey bunu niye beklettik abi biz?
Abi bilmiyorum da şaka mı bu? 14. nesil mi?
Evet.
Evet ya 14600K.
Abi bu da 14900K. Arkadaşlar.
Gerçekten inanmıyorum şu anda yani. Bence bunu direkt...
Ya var rezillik oğlum ya.
Dur dur abi ben bunu soteleyeyim bir yere.
Arkadaşlar bu test. Bu ne abi? Top Secret Class A. Tövbe estağfurullah.
Nasıl abi? Ha, bu davet abi.
Lenovo.
Lenovo'nun davetiydi bu.
Değil mi? Evet doğru.
He, böyle bir etkinlik yaptılar. Ben katılamadım buraya. Diyor ki işte şifreli bak BEYK Beykoz Kundura. Anladın mı? Böyle şifreli bir şey.
Çok zormuş.
Lenovo güzel abi.
Hemen çözdünüz ama ben onu çözememiştim.
Teşekkür ederiz. Vallahi.
Evet, şöyle çok güzel bir kutu var.
Dur bir şey daha var.
Hı.
Ha. Kimlik kartı yapmışlar bana. Ama ben gidemedim. Arkadaşlarım gitti.
Hakkı abi Garnier sana bir şey yollamış.
Dur. Şuna bakalım. Bu da çok şey değil mi ya?
Oo, Mercedes.
Kırmızı şey gelin.
Böyle gelin belime
<laughs> Aynen.
<laughs> Bunu yere atmak da ayıp olur ama yapacak bir şey. Aha, Mercedes.
<laughs> Logo.
Ne çıkacak? Bence kupa çıkacak.
Anahtar çıkıyormuş Hakkı'cım E serisi. Şükrü abim benim. <laughs>
S63 sana hediye olsun falan.
Şimdi nasıl yani Cumhuriyetimizin 100. yılı. 1924 yılında bir Mercedes var. Bunu ekrana yine getireceğiz arkadaşlar. Şu da yine çok güzel ya. Bu ne? Bunu çekiyor muyuz? Sen bilirsin böyle işleri.
Çok hoş gözüküyor.
Evet.
Onu açmayın.
Bak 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 açıyor, tamam.
Bence açıktır o ya.
Tamam. Vakko mu? Vakko'da teknoloji var mı abi?
Yapay zekayla giysileri oluşturuluyordu.
Bir dakika, bu Vakko'nun markası değil mi abi?
Hakan ve Yunus Bey göndermiş.
Letelier mi?
Vakko Latel.
Abi inanılmaz ya.
Evet abi doğru.
Şunlara bak.
Çok güzel çikolatalar var.
Hediye mükemmel ama gönderen farklı olur. Şahsuvaroğlu göndermiş abi. SsangYong. Sonra elektrikli otomobil de var.
Teşekkür ediyoruz.
Hakan Bey ve Yunus Bey'e ben çok teşekkür ederim. Şahsuvaroğlu. Abi bunu ofiste gömeriz.
Çok iyi ya.
Yiyecek içecekler şurada.
Hala çökebileceğim ürün çıkmadı.
Aa dur. Tamam. Bakıyoruz abi. Bir tane Maibo diye şöyle göstereyim. Bir tane power bank var. Buna çökmek istemezsin.
Yo yo bizde yeterince var abi.
Çökmek ister misin?
Ben de çok istemem.
Arkadaşın, akraban.
Olur, alayım.
Aynen sen al bunu hediye et.
Tamam. Urfa'dakilere yollayacağım ben bunu. Evet. Bana yardımcı olan kişilere yollayacağım.
Gerçekten mi?
<laughs>
Arkadaşlar Urfa vlogunu izleyin mutlaka. Darüşşafaka'dan bir şey geldi. Bağış sertifikası. Kim? Borusan Otomotiv. Hakan abi çok teşekkür ederiz. Hakan Tiftik bizim adımıza bir bağış yapmış.
O zaman Garnier'i açalım.
Sağ olsun.
Senin tişörtle uyumlu abi.
Garnier'in mesajını ekranda paylaşıyorum cilt bakımı için. Kutu çok güzelmiş ya. Aa, abi süper ya.
Aa, çok güzelmiş.
C vitamini. Bu cilde çok iyi geliyor Hakkı Bey. <laughs> Cildinizi canlandırır.
Ben ama bu biberon gibi yani ağız yoluyla mı?
Biberon gibi biraz. Aynen.
<laughs>
<laughs>
Ya o şöyle böyle sıkınca aşağıdan şey
Neymiş abi? Belki.
Fitil bu.
geliyor.
<laughs>
Bunu sıkınca aşağıdan şey geliyor. Damla geliyor. İçindeki damlalar.
Hangi aşı?
Ama ne işe yarıyor?
Bunu açıyorsunuz. Ondan sonra böyle sıkıyorsunuz. Damla damla geliyor elinize. Ardından elinize böyle ufak ufak ovutup
Tamam.
Yüzümüze mi?
yüzünüze sürüyorsunuz.
Bunu bize Buse yapacak arkadaşlar. Garnier bunu yapmış.
Tam Buse'lik ürün abi.
Bir dakika, 10 kadından 9'unun <laughs> vazgeçilmez cilt ürünüymüş. Bu erkek evlat.
Bir tanesi Buse abi.
O zaman bu senin yani.
Bak.
<laughs> Evet, benim bu.
Peki buradan Garnier'e seslenmek istiyorum. Erkek evlatları için de arkadaşlar. Belki de erkekler. Sen buna bir bak, tamam mı?
Tamam, bakacağım buna.
Oha.
Cloud 3 gelmiş. Şaka gibi ya.
Oha. Oğlum bunları biz niye açmıyoruz daha önceden?
Abi bunlar incelenmesi gereken ürünler olmasın? <laughs> Yani işlemci, HyperCloud 3.
Ama bir şey söyle. Şöyle bunun kutusu açıldı.
Size söz veriyorum, bu size gidecek. Şöyle göstereyim.
İnceleyeyim, yollayalım.
Arkadaşlar Hursan Teknoloji göndermiş.
Hutban, aynen.
Aspilsan. Çok iyi ya.
Oğlum bu yerli teknoloji.
Tabii canım.
Yani şu anda yerli bir pil.
Powerbank olabilir mi abi?
Abi ne olursa olsun bu Türkiye'de üretildi bu.
Evet.
Aha, silindirik pili var.
Pillere bak, çok iyi ya.
Bak şu silindirik pil kim tarafından üretildi? Aspilsan. Aa, abi League of Legends. Oğlum bunların çok değişik.
Şaka yapıyorsun. Orada var. Ben sana söyleyeyim abi. Kola çıkacak ama farklı bir kola.
Ne kolası?
Coca-Cola. Al abi.
Aa, kola. Oha. Işık mışık var abi.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Aa, çok iyiymiş ya.
Kola Zero. League of Legends için mi?
Evet.
Eyvallah. Şunu açıyorum. T-Tech.
T-Tech kesin güzel bir ürün yollamıştır bize.
T-Tech Anadolu'nun sen yüce bir nedir? Powerbank. Yalnız bayağı güzel bir powerbank ve üzerinde Mustafa Kemal Atatürk var.
Aa.
Bunu takipçilere hediye ediyoruz.
Çok güzel.
İnanılmaz bir powerbank ya.
Bir tane daha var.
Sonra bir tane bayrak. İşte T-Tech budur.
Ben TT'yi buradan alkışlamak istiyorum arkadaşlar.
Ve alkışlıyoruz arkadaşlar. T-Tech'in
Bravo. Ya Hakkı abi. Burada bir şey var abi.
burada da bir mesajı var. Tabii bu arada bu hediyeler 29 Ekim için gelen var. Ondan sonra yeni yıl için gelen...
Bu hangi kanal için? Şimdi bizim 15 tane YouTube kanalımız olduğu için.
Oğlum YouTube plaket bu.
Evet. Evet abi. Hangisinde?
Yazmıyor.
Yazmıyor yani. Ben de konuşamıyorum ya. Bir şeyler oldu bana.
Yani bu şey de olabilir abi.
Açacağız abi.
Açayım mı?
Bıçak var mı? Açıyorum abi, yırtıyorum.
Emir Alkan YouTube kanalı. <laughs> 100 bin.
Yalnız bu kutuya da böyle hayvanlık yapmamak lazım ama bıçak geldi.
Abi
Bıçağı alıyoruz arkadaşlar. Hı.
ben zannediyorum ki Yeşil Robot YouTube kanalı veya Sihirli Elma. İkisinden biri.
İnşallah ya, inşallah ya. İnşallah olsundu.
<laughs> Abi millet bunlar için prodüksiyon falan yapıyor bu kutuyu açmak için.
Oğlum sapladık da neye sapladık acaba, hiçbir şey bilmiyorum ha. Bir dakika. Bu ne ya? Congratulations. Your subscriber milestone. Hangi kanal için? 100.000 üye.
Bu ne? Yap yap YouTube kanalı için.
<laughs> Yanlış mı geldi bize?
<laughs> Şurada yazar.
Yeşil Robot.
Yeşil Robot işte bu.
Yeşil Robot. Vallahi inanılmaz.
Bu benim arkadaşlar.
Aynen bu senin. Çünkü oradaki gelire sen çöktüğün için abi. <laughs> Eyvallah. Hemen sevgili Hakkı Alkan Teknoloji sizlerle birlikte sevgili keşfettik demiş. ÖTS Underwear. Underwear? Bu avret yerini örten tekstil değil mi abi underwear?
Abi evet.
Bu açık mı böyle?
Abi sana boxer gelmiş olabilir.
Beyaz giymem ki ben.
Aa evet, hakikaten de gelmiş.
Ha yok, bunu giyerim bak. Bu beyaz atlet. Giyeyim mi abi?
Şu an mı abi? <laughs> Daltonlar gibi.
Gerçekten bu arada.
Hangi beden abi?
<laughs> Niye gülüyorsun oğlum?
<laughs> Abi ne? Abi winner diye okudum ben. <laughs> Winner değil miymiş?
Inner diye abi.
Inner ne demek abi?
Yani ne bileyim iç, yani winner'ı biliyorum yeniyor ama inner iç,
Bir şey, bu arada kalitesi çok güzel.
Bilemedim abi.
içleyici mi hani?
Bakabilir miyim abi şey?
Kalitesi çok güzel.
Kalitesine bakabilir miyim?
İnşallah bir gün bunları tabii ki niye olmasın.
Eyvallah.
Kayıtta mıydık?
Şimdi <laughs> bir bakayım abi, oluyor musun? <laughs>
Abi olur ya.
Çekiyor musun onu?
Bir kapat ben bir giyeyim. <laughs> Güzel.
Abi al sana veriyorum.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Giyer misin?
Giyerim abi, niye giymeyeyim?
Ay helal sana be. Don işinde de var.
Yani.
<laughs> Çorap.
<laughs> Gündüz teknoloji akşam.
Arkadaşlar Inner markası bir başka.
İnir, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Şunu giyer misin abi?
Abi atlet hayatta giymem. Beni öldür abi.
Abi bak büyük konuşma.
Atlet giymem abi. Çok net.
Giyecek olan var mı? Ben giyerim abi.
Artı 40'tan sonra giyerim.
Abi bir dakika, ben takipçime hediye etmek istiyorum. Takipçimiz bana bir fotoğraf gönderirse çok sevinirim. Şimdi Gillette ne göndermiş? Mert Vidinli göndermiş. Hemen bakıyorum. Mert Vidinli bizi tıraş edecek. Şu anda Mac 3 karkol herhalde abi. Kömür. Allah Allah, değişik bir teknoloji. Tıraş jeli ve şöyle güzel bir... Bu ne biliyor musun?
İçine bir şey dolduruyoruz.
Ben biliyorum abi. Doğa için çok önemli bir ürün.
Heh, bu su şişesi.
Aa evet.
Al bunu, ben sana veriyorum.
Evet. Ah süper. Teşekkür ederim.
Bunu da mesajını da yayınlıyorum arkadaşlar. Ses gitti bu arada.
Abi bir soru soracağım.
Buyur.
Berberine ihanet ettin mi?
Hayır. Şöyle ben kendim yapıyorum bunu.
Ben yavaştan
Bıçak. İnanılmazsın bu arada. Gördün mü abi bıçağı nasıl kullandığını?
ben kargo işinde varız. <laughs> Kargo işlerinde varız.
Tamam, sen onu açarken ben şuna bakacağım. Berdan Mardini.
Aha!
Ay o bir şey söyleyeyim mi? Efsane ürünleri ve çok güzel kokuyor.
Berdan Mardini.
Gerçekten. Bence bunu siz kullanın.
İnanılmaz. Berdan Mardini.
Oo, çok güzel bir şampuanı falan var.
Çok kaliteli ürünleri.
Arkadaşlar Berdan Mardini bana bayağı uzun bir şey yazmış.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Okumadan önce. Parfüm çıkarsa bana verir misin? Çünkü ben her markalardan gelenlerde parfüme çöküyorum arkadaşlar.
Sana veririm kardeşim. Sana veriyorum kardeşim. Ne bu?
Bu parfüm galiba.
İnanılmaz ya. Şimdi bunun ne kadar güzel koktuğuna bir hanımefendi karar verecek.
Bence gül kokuyor. Öyle bir şey hissediyorum.
Mardin gülü.
Böyle vanilya, gül tarzı bir
Aa,
Bu mu abi?
şeyler.
bu şey mum.
Aa, çok güzel.
İnanmıyorum.
Var mı mum elinde?
Yok abi, mum çıkarsa verir misin diyecektim. Teşekkür ederim abi.
Senin olsun bu.
Şimdi çökülme dakikalarına başlandı <laughs> falan diye şaka yapıyorum.
Bu da yüz temizleme jeli, güllü.
Güzel abi.
O senlik değil abi. Sen ister misin?
Aynen abi.
İsterim.
Al.
Berdan abi bir parfüm yollayamamış mı ya?
Vallahi bu parfüm abi.
Ciddi misin abi?
Berdan Mardini parfümü.
Abi Berdan Mardin'in hatırladığın bir şarkısı var mı? Şey, senden daha çok var onun muydu?
Hayır, senden çocuğum olsun Berdan abinin değil mi?
Senden çocuğum olsun.
Bilmiyorum ki.
Emin değilim ben. Berdan Mardin nasıl hatırlamazsınız?
Senden çok var
Aman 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 haldan düştüm.
Düştüm ya.
bir senden.
Biliyor musunuz onu?
Evet. Abi ben mi yanlış açıyorum?
Yo abi doğru. Kutu yanlıştır abi ya, olur mu?
Bir dakika abi. <laughs> Tamam.
<laughs> Abi şöyle yapsana.
Geldi. Şimdi bunun Berdan abinin kokusunu sen gel döşüne sıkayım.
Ay Berdan abime bak ya.
Samet'i koklayalım.
Kokla. Samet'i kokla.
Samet.
Güzel.
Oha çok iyi lan.
Güzel kokuyor. Baharatlı bir şey.
Abi bayağı iyiymiş ya.
Vallahi iyi.
Güzel kokuyor.
Şimdi bunu kime ver?
Bana gider mi abi o?
Oğlum bu çok güzel.
Bence de çok güzel.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yeşil robota gitsin bence bu abi.
Hediye mi?
Aynen abi.
Olabilir. Bu da gül yağı arkadaşlar. Mardin. Mardin Kapı Şenola. Mardin'e gideceğim mi?
Evet. Rotam da var.
Vlog geliyor mu?
Oraya da gelecek.
Arkadaşlar Mardin'deki oteller. Buse ile birlikte hesabına lütfen teklifte bulunun. Aha çay. <laughs> Vallahi bu iyi bir çay arıyoruz. Cirav diye bir marka bize gönderdi. Not yok.
Aa, senin sevdiğin şeyler çıktı abi. Yani <laughs> bak yanlış anlaşılmaya müsait.
<laughs> Tamam.
Hakkı abinin masasında sürekli fındık fıstık var arkadaşlar.
Al abi sen de al.
Diyet yapıyor.
Kral yakala. <laughs> Atıyorum. Eyvallah abi. Şunu da <laughs> dağıtırız abi.
Ay Hakkı abi bugün bonkör. Alkış Buse. Bugün bonkör.
Her zaman bonkör abi Hakkı abi ya. Vallahi kim gönderdi bilmiyorum ama herhalde bu marka gönderdi. Ciravonline.com diye bunun reklamını yapalım. Child Rights. Aa, UNICEF göndermiş. Çocuk hakları. Aa, nasıl yani?
İçinde çok güzel görseller var.
Senin adına bağış mı oldu acaba yine?
Oyun değil. Yeşil gelecek. Aa. Arkadaşlar bununla alakalı bir web sitesi vardır mutlaka. Ben bunun linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Bu arada bize bu hediyeleri gönderen bazı girişimler oluyor. Onların da linkini bırakacağım.
Şunu vereyim. Hatta hızlıca söyleyelim.
Açayım.
Bunun içerisinde bir lokum var abi.
Lokum. Teşekkür ederiz.
Huawei yolladı bize. Huawei'de de teşekkür edelim.
Huawei candır arkadaşlar.
Türk Telekom abicim. Buyur.
Aha!
Aa, o çok güzel.
Abi ben bundan istiyordum. Bana yollamadılar ya.
Ay ona çökemezsin. Bu direkt pembe teknolojilik.
Abi bu hangi marka? Bana da yollasınlar.
Bu pembe teknoloji abi.
Aynen. Bence pembe teknoloji.
Tamam ama Türk Telekom değil mi abi?
Tamam. Ümit Bey. <laughs> Ümit Bey'in ekibinden rica ediyoruz. Bundan bir tane daha istiyoruz. Ama bunu kadınlara hediye ediyoruz.
Evet. Pembe teknolojiden hediye edeceğiz.
Pembe teknoloji.
Yok, çoğu içerik üreticisi arkadaşa yollamışlar.
Şöyle açıkta bir şey var.
Gördüm, kıskandım.
Godiva'dan çikolata gelmiş. Çikolatayı şuraya ayırıyorum.
Abi heyecanlanmaya hazır mısın?
Arabam.com göndermiş. Sevcan Taşbaş, çok teşekkür ederiz. Yeni yıl için çok güzel bir mesaj göndermiş bize. Araba, bu arada Samet'e bir araba alacağız. Samet ne alacağız sana? Arabam.com'dan baktın mı?
Daha bakmadım abi, bakalım.
Arabam.com'dan ne alacağız abi sana?
Corsa olabilir abi.
Lastik Park diye bir marka göndermiş. Mesajını yayınlıyorum. Lastik Park basketbolda diye. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bence bunu olduğu gibi... Aa bu oyun mu abi?
Evet şöyle atmalı. Aynen.
Ha, bunu ne yapalım?
Takipçi abi bence.
Vallahi ama.
Hepsini takipçiye verelim.
Oğlum çok güzel lan. Gitsin.
Evet valla bugün bonkör gündü.
Takipçilerimize gitsin.
<laughs> Abi Google bir şey yollamış. Bak Google deyince oradan buraya nasıl döndü? <laughs> Hiç bak takmadı bu şeyi. <laughs>
Google güzel bir şey yollamış. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile çok güzel bir şey. Türkiye'nin hazineleri diye bu takipçilere gitmesi gereken bir şey.
Kesinlikle abi.
Bunu da takipçilerimize göndereceğiz. Hakkı Alkan Bu ne? Meros. Akıllı yaşam. Çok enteresan. Mesajı şu anda görüyorsunuz. Bu ne abi? Smart nasıl ya?
Aa, koku değil mi abi?
Akıllı koku.
Abi bunu nerede
Yeşil robot.
Çok güzelmiş.
inceleyelim? Pembe teknoloji mi? Sanki
Bence pembe teknoloji
Bilkom göndermiş.
ver abi.
Tamam.
Pembe teknolojiyi inceleyeceğiz ama sonra hediye et. Hepsi burada çok güzel bir kutu göndermiş. Yani kutunun kendisi güzel. Of, içe bak abi.
Yok yok içerisinde ya. Tam öğrenci seti yollamış bu arada.
Hepsi burada. Vallahi çok teşekkür ediyoruz. Bunu da bir kardeşimize hediye edelim.
Bence de.
Şimdi bıçağı ver bana.
YouTube Shorts gördüm.
Nasıl ya?
Yemin ederim.
Ne gönderdi ki?
Ne göndermiş ola ki?
Vallahi YouTube göndermiş.
YouTube seni seviyor abi ya. 15 tane kanal açtıktan sonra. <laughs>
<laughs> Hakkı abim yolunda yine. <laughs>
Aa, çok güzel.
Aa, Meyzi Adoni göndermiş. YouTube Shorts toplumunun bir parçası olduğumuz için. Teşekkür ediyoruz onlara. Aa, bu elektronik bir şey. Bunu arka planda değerlendirelim.
Kesinlikle. Ben onu şey yapayım, alayım abi.
Şuraya bırakıyorum.
Tamam.
Dyson mı?
şey gelmiş.
Hani <laughs> süpürge?
<laughs>
Gen 5 dedekt yok mu? Bu ne güzel bir şey ya.
Rengi çok güzel, dokusu çok güzel.
İnanılmaz ya.
Bakalım ne çıkacak.
Aha. <laughs> Samet Askere. Bu ne abi?
Monster.
Intel.
Aynen. Intel ve Monster'ın bir işbirliği vardı geçen gün abi.
Monster.
Çok güzel şeyler var.
Ya biz bunları niye geç açıyoruz abi ya? Yani zaman yok ki.
Dur ben açayım abi, geçen açtım.
Oğlum bu arada parfüm çok iyi lan.
Aynen, çok güzel kokuyor.
Vallahi bak.
Aa, sonradan geldi kokusu, mükemmel.
Oha.
Çok güzel mouse.
Arkadaşlar Monster'ın Pusat oyun mouse'u size hediye edeceğim. Son kullanma tarihi geçmediyse abimlere bir Red Bull. Bak bir tane de böyle güzel bir tişört var.
Evet.
Tişört mü abi bu? Evet. Arkadaşlar bu size hediye. Hem de bu kutuyla hediye.
Çok iyi ya.
Dyson'daki dergi bu.
Ha çıktı mı? Dyson boşuna bir dergi yapmaz, bunu okuyalım. Paribu.
Şunu açalım o zaman.
Haydi. Bu ne?
Beymen yollamış abi.
Beymen.
Aa, pardon.
Beymen yollamış ama hani Beymen mi yolladı yoksa başka birisi Beymen'den bir şey mi yolladı? Kaç zamandır Fendi'den bir şey almıyordum ya. Çok mutlu oldum. <laughs> Akbank göndermiş arkadaşlar. Beril ve Ceyla'ya ben çok teşekkür ederim. Nedir abi? Reed Diffuser. Ne abi? Reed Diffuser ne demek?
Yani Atelier Rebel'dan göndermişler. Büyük ihtimalle çok kaliteli şeyler var. Aa, mum.
Ha tamam.
Oo, bu nasıl bir koku?
Nasıl?
Allah aşkına kokla abi.
Sen aldın mı mumu? Sen mi aldın?
Bir tane mum aldım.
Ver abi onu. Senin var mı evde mum?
Bunu da değiştirsem mi?
Azaldı.
Azaldı.
<laughs> Teşekkürler, çok güzel.
Yenisini verelim. Çok güzel.
Değiştirelim mi?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Geçen sene yine buradan bir mum almışım ve yeni bitti, biliyor musunuz?
Evet ben
Gerçekten. <laughs>
Paribu. Para mı yollamış?
Bir tane kripto para, Bitcoin çıkıyormuş içerisinden.
Mesajını burada paylaşıyorum arkadaşlar. Paribu Reads'in son kitabı. Allah Allah. Ha, dijital varlık devrimi. Güzel, bunu okuyalım. Trendyol. Hepsi buradayla bakalım nasıl mücadele edecek. Aa, Stanley göndermiş. Hepsi buradan iki.
Aa, bunu deneyelim mi? Şu yanan araba vardı ya Stanley.
<laughs> Bunu tamam al bunu sen ofiste dene.
Ben bunu deniyorum.
Aa, iyi ki varsın Hakkı diyor ya. Bunu bir takipçimize hediye edelim değil mi? Eyvallah. Tekno bir şey göndermiş.
Yeni yıl için güzel bir dilek var şu anda. Hank Lee.
Tekno çok hızlı gelişiyor ya.
Vay. Çok iyi abi. Şunu olduğu gibi bak, bunun kapağı nerede? Bunu olduğu gibi bir kişiye gönderelim. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Şurada T-Tech'ten ikinci bir paket var. Şöyle Trendyol ve hepsi burada linki. Dördü bir arada. Bence bunu bir takipçi hediye edelim ha.
Sihirli Elma YouTube kanalına abone olanlara bence gönderelim.
Arkadaşlar sihirli elma.
Şu sihirli elma arkadaşlar. Tam iPhone'luk ürün.
Shell bir şey göndermiş.
Abi benzini Shell'den.
Bu gelen şey çok güzel ama.
Şöyle arkadaşlar. Aa, kadınların elinden üretilen çok güzel.
Hepsi organik.
Bu kurutulmuş meyve.
Ha, meyve çok güzel.
Şurada da çok güzel bir mesaj var arkadaşlar. Shell'e çok teşekkür ediyorum. Benzini Shell'den. Elektriği nereden alacağız mesela? Sen bunu pembe teknolojiden hediye et.
Elektriği prizden.
Şarjından abi.
Şarjın.
Asya nasıl başardı? Fatih Oktay'ın değerli katkıları. Ak Portföy göndermiş. Teşekkür ediyoruz Ak Portföy'e. BMC CEO'su Murat Yalçıntaş göndermiş. Cebini yazmamış Murat abi. Bir WhatsApp'tan bir şey yazsam.
Hemen şey yapalım.
Şaka bir yana Murat Yalçıntaş'a çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bunu ofis ekibiyle paylaşacağız. Aa, bir dakika. Arkadaşlar şöyle bu çok güzel, inanılmaz güzel bir termos. Ve bunu bize Amerika Birleşik Devletleri İstanbul Başkonsolosluğu gönderdi. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Böyle bir kurumdan böyle bir hediye almak bizi çok mutlu etti. Bu ne abi?
Ne güzel. Tablo mu acaba?
Evet.
Çok güzelmiş ya. Abi kimin biliyor musun?
Kim?
Ara Güler'in.
Hadi be.
Çok büyük üstad.
Peki bize kim gönderdi bunu?
Hemen bakalım.
Yazmıyor.
Abi şurada Ara Güler Müzesi var. Ha, not var abi.
Ha, geldi. Doğuş Teknoloji göndermiş. Semih İnce Dayı'ya Doğuş Teknoloji Grubu Yönetim Kurulu Başkanı çok teşekkür ederiz. Bunu da ofisimize asacağız. Lenovo. Abi bu biraz şey değil mi ya? Böyle pat.
Ağır ağır spor yapanların sanki.
Vallahi çok güzel bir termos arkadaşlar.
Evet, çok hoş.
Çok iyi bir çantaya benziyor. Ama biraz küçük gibi ya. Sabancı Vakfı. Bunu bir öğrenci arkadaşımıza hediye edelim.
Evet kesinlikle.
İçinde bir şey var mı ona bir bakayım. Olmaz olur mu ya? Papuduk. Böyle çok güzel bir mesaj. Nevgül Bilsel Safkan, Sabancı Vakfı Genel Müdürü. Nevgül Hanım'a teşekkür ederim. Arkadaşlar TP Vision göndermiş. Ünal Masalcı. Çok teşekkür ederiz Ünal Bey. Sağ olun. TP Vision eşittir Philips televizyon demek arkadaşlar. Of.
Çok güzel.
Oo bir dakika dur.
Abo.
En güzeli bu.
Göm abi.
Bence bir tane alalım ya
Şuradan alacağım hemen.
Hadi abi.
hakikaten.
Sen hangisinden?
Ben de bundan alıyorum hemen.
Gel abi. Birbirimizin
Şöyle gibi.
<laughs> Hmm. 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 Hmm.
Hmm.
Hmm.
Dur düşündüm. <laughs> Bunları kazıyorsun arkadaşlar. İzlemeye doyamadığınız dizi. En çok arananları göndermiş. <laughs> Aa, Kültür AŞ. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür AŞ değil mi bu? Konya Kültür AŞ'ymiş, özür dilerim. Osman Demirtaş göndermiş.
PUBG Mobile güzel bir kutu yollamış. Aa, mükemmel bir figür var.
Şöyle biz bu etkinliğe katıldık. Bak bu doğrudan YouTube arka plan. Bunu koyalım buraya.
Çok güzel bir figür var.
Cumhuriyetimizin 100. yılında çok güzel bir etkinlik yaptılar. Güzel hediyeler var. Hediyeleri ben size vereceğim arkadaşlar. Şurada ne var? Kral. Bu ne ya? Pestil ve Kome 74'ten beri.
Pat.
Kim gönderdi? Tesla Model Y aksesuar. Arkadaşlar ömrüm gofret. Ofiste bunu var ya ne gömerler biliyor musun? Sayın Hakkı Alkan ve SDN ekibi Ömrüm Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ bize böyle güzel bir paket yollamış arkadaşlar. Şöyle.
Ya. İşte 1453'te kahveleri böyle içiyorlardı.
Evet, çok hoş. Sunum için güzel.
Dındırı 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 dındırı
Moda İncisi diye
Kılıçla
dın.
çok güzel bir marka var.
geliyormuşum ben buraya.
Çok teşekkür ederiz. Hangi şirket? CoinTR. Eyvallah.
Buranın en güzel kutusu.
Bu ne? Linktech.
Şimdi abi o kutunun içerisine S63'ün anahtarı. Oha, çok iyiymiş ya.
Allah Allah. Çok enteresan. Linktech. Bu hediyeyle ben öğrenmiş oldum. Bunu bir takipçiye mi gönderelim? Bence takipçiye verelim.
Kesinlikle. Kutuya baksana, mükemmel ya, kadife.
Çok da güzel. Arkadaşlar Linktech'i şu anda ben de duyuyorum. Benim cahilim.
Aa.
Bu uzun zaman önce geldi. Unutuldu bu. Aç sana zahmet. Ne kadar pratiksin ya bu arada.
Bunu sen mi söyledin abi?
Ya bu bir otomotiv şirketi buradan mı?
Çok zor çıkıyor bu ya.
Şöyle bu bir koltuk. Bunu hiç açmayayım. Bu bir koltuk. Arkasında da Hakkı Alkan yazıyor. Yönetmenler hani film setinde oturuyorlar ya. Yönetmen yazıyor. O nedenle otomobil şirketi olan hangisi olduğunu da görmedik ama ayıp olacak hangi şirket olduğuna. Bir otomobil şirketi Renault göndermiş arkadaşlar.
Renault.
Renault Türkiye'ye teşekkür ederiz diyerekten veda ediyoruz abi.
Yazıp çiziyorsun, millet de oynuyor abi. <laughs>
Arkadaşlar vallahi çok teşekkür ederiz. Firmalara çok teşekkür ederim. Bizi yalnız bırakmadınız. Bu hediyelerin büyük bir kısmı takipçilerimize gidecek. Sana çok teşekkür ederim. Sana çok teşekkür. Bir şey söyleyeyim mi? En çok emeği bugün Buse verdi.
Abi kadınlar işte, yapacak bir şey yok.
En büyük yiyici sensin abi.
Abi 2-3 tane şey aldım ya.
Bunların hepsini ben taşıdım Hakkı Bey'in odasına lütfen.
Ben bugün
Vallahi ya.
<laughs>
takipçilere büyük hediyeler istedim.
Ben Buse'ye haksızlık yapıldığını düşünüyorum abi.
O zaman ben Buse'yi alkışlıyorum.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmını okuyun mutlaka. Sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Diğer YouTube kanallarımızdan da hediyeler dağıtacağımız için Yeşil Robot, Pembe Teknoloji, Sihirli Elma, Tech Insight, Hakkı Alkan, Samet Jankovic, Buse ile birlikte bu hesapları da takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.